Saklambaç oynayacağız demedin ki ama. Seni merak ettim. Keşke önceden söyleseydin. Bak bu Hazar abinin bisikleti. Burada da kitaplar varmış. Aa, bunlar çok eski. Bu evde abiler var. Onların kitapları, oyuncakları bunlar Barış. Aşağı inip onlarla tanışmak ister misin?
Ben hepsini gördüm zaten.
Ne zaman gördün?
Uyuyorlardı, baktım.
Seni seni. Demek evi keşfe çıktın ha? Sana masal okumamı ister misin?
Hı hı.
Tamam. Hayvanlar Kralı köyün polis şefliğini Murnav Kedi'ye vermiş. Murnav Kedi halkı korumakla görevlendirilmiş. O da kim olursa olsun yasaları eşit uygulayacağına söz vermiş. Kurtla ördek köyün iki hırsızıymış. Birlikte çiftliklerden tavuk çalarlarmış.
Hazar, Barış iyi mi? He? Bir şey yok değil mi?
İyi, merak etme. Ne oluyor Adalı? Sabaha kadar aradım seni. Çocuğum burada, sen telefonlarımı açmıyorsun. Bu da mı bir oyun?
Ne oyunu? Neden bahsediyorsun sen? Kim çocuğunu böyle bir şeye alet eder? Çocuğunu kaybetmek nasıl bir şey biliyor musun? Ama baba değilsin ki anlayasın. Bütün gece onu bulmak için aradım.
Ne düşüneceğimi şaşırdım Adalı. Kusura bakma, unutalım bunları.
En iyisi unutmak. Şimdi oğlumu alabilir miyim?
Buyur.
Abim niye gelmedi? Nerede o şimdi?
İstanbul'da. Çocukların başında kaldı.
Onunla da konuşmam lazım baba.
Konuşacak ne var o?
Biz sana fikrini sormaya değil, vaziyeti bildirmeye geldik Celal. Mahkeme çık derse çıkacaksın.
Benim yerime kim girecek baba?
Senin yerine olur mu evladım? Gerçek katil kimse o girip yatacak. Sen hala Arda'yı ben vurdum demeyeceksin inşallah.
Kimmiş baba?
İsa.
İsa mı?
O da kim?
Sünnette yemek dağıtsın diye birini tutmuştuk ya, o çocuk.
Ebe Cahide'nin oğlu İsa mı?
Odur.
Baba biz zaten İsa'yla beraber aynı koğuşta yatıyoruz. Benden bir ay sonra girdi. Meyhanede 4 adam vurmuş.
Bak görüyor musun? Zamanında itiraf etseydi o dört masum şimdi yaşıyor olacaktı.
Adalı oğluyla yakınlarda bir yerdeymiş. Benzinlikte Barış arabadan çıkıp kaybolmuş. Neyse ki elinde Zilan'ın fotoğrafı varmış. Ayşe Barış'ı bulup fotoğrafı görünce hemen buraya getirmiş. Değil mi Adalı?
Ya.
Siz de kayıp diye bütün gece aradınız öyle mi?
Maalesef öyle.
Vah vah.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sizleri de üzdük, rahatsız ettik. Kusura bakmayın artık.
O ne biçim söz oğlum? Evlattan ötesi var mı bu dünyada? Şükredelim ki gideceği adresi bilmiş güzel çocuğumuz.
Azzam.
Efendim.
Celal hiç sevinmedi. Mahkemede bir delilik etmeye.
Etmez, merak etme. Akıntının ortasında kalmış, debelenip duruyor. Yanı başına kayık yanaşmış, binecek.
Binecek değil mi?
Mesele şu ki bu yakada kan var. Kayık onu karşıya geçirecek. İşte bunu öğrendiğinde biner mi bilemem.
Yurt dışında nereye göndereceğiz? Nasıl olacak bu işler Azzam?
Dur Sultan. Vakti geldiğinde onun da bir hal çaresini bulacağız.
Onu bu güzel davranışı ve başarısı nedeniyle kutlamış.
Zilan Hanım, Uğur Bey geldiler.
Teşekkür ederiz Kader abla, sen git biz geliyoruz.
Peki.
Baban gelmiş Barış, hadi inelim.
İstemiyorum.
Ama seni çok merak etmiştir, üzülmüştür.
Ben burada kalacağım.
Peki, sen burada kal bekle, baban gelsin. Hadi bakalım.
Zilan, Barış nerede?
Oyuna doyamadı. Tavan arasından çıkaramadım.
Biraz utangaçtır benim gibi. İnsanlardan çekinir.
Merak etme Adalı. Zilan bu küçük delikanlıyı çok iyi ağırladı.
Aman pek güzel oldu. Evin içinde tazecik bir can gördük. Özlemişiz vallahi.
Tanışamadık küçük misafirimizle ama.
Merak etmeyin. O siz uyurken hepinizle tek tek tanışmış.
Nasıl?
Anlattı bana.
Nasıl? Sizinle konuştu mu?
Hı hı.
Hazar Bey, çabuk yetişin. Çocuk, çocuk.
Ne? Ne oldu çocuğa?
Koş, koş.
Hazar Bey bakın.
Aman Allah'ım.
Barış!
Panik yapmayın, korkutacaksınız onu.
Barış! İn aşağı!
Aman Allah'ım. Düşecek yavrucak.
Barış! Oğlum!
Panik yapmayın, korkmasın.
Barış!
Yukarı çıkmamız lazım. Buradan olmaz.
Ay, düşecek.
Barış!
Barış. Barış. Oğlum.
Barış!
Sakin ol. Sakin ol oğlum.
Korkma.
Barış!
Oğlum. Barış.
Barış'cığım korkma.
Gel, gel.
Ben gitmek istemiyorum.
Barış'cığım bak sakin ol. Bak şu masalımızı bitirelim. Korkma bir tanem. Masalımızı bitirelim birlikte.
Çok şükür. Ay çok şükür.
Barış.